Evet, devam edelim. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile Ankara Üniversitesi işbirliğiyle yürütülen Akdeniz Dilleri Projesi Dünya Akdeniz Günü'nde düzenlenen törenle bir kez daha meyvelerini verdi. Proje kapsamında eğitimlerini tamamlayan kursiyerler sertifikalarına kavuşmanın heyecanını yaşadılar.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Akdeniz Akademisi ve Ankara Üniversitesi Türkçe ve Yabancı Dil Uygulama ve Araştırma Merkezi İzmir Şubesi tarafından iki bin yirmide hayata geçirilen proje, Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen mezuniyet töreniyle taçlandı. yirmi sekiz Kasım Dünya Akdeniz Günü'nün anlamına uygun olarak düzenlenen gecede salonda coşku ve gurur hakimdi. Bugüne kadar Arapça, Yunanca, İtalyanca, İspanyolca ve Fransızca olmak üzere beş dilde toplam altı bin yüz doksan kursiyerin eğitim aldığı projede bin altmış beş kişi sertifika ve diploma almaya hak kazandı. Katılımcılar öğrendikleri diller aracılığıyla Akdeniz kültürlerinin tanıtımında adeta birer elçi rolü üstlendi. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile Ankara Üniversitesi'nin dört yıl önce başlattığı Akdeniz Dilleri Projesi, İzmirli'ye nitelikli ve erişilebilir dil eğitimi sunmanın yanı sıra Akdeniz kimliğini güçlendiren kültürel bir köprü olmayı sürdürüyor. Proje, bölge halkı arasında kültürler arası diyaloğun gelişmesine önemli katkılar sağlıyor.